Merhaba arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde Minecraft'ı çekeceğiz. Minecraft'ın birinci bölümü olduğu için biraz heyecanlandım doğrusu. Ama arkadaşlar Minecraft'ın ilk bölümünde, yani kendi bölümümden başlayayım. Ee, şey yapacağım arkadaşlar. Ata nasıl binilir veya nasıl zırh takılır yapacağım arkadaşlar. Ok atıyordum da kendi kendime arkadaşlar oradan. Ata nasıl zırh takılır veya eşeğe, ama ata yapacağız arkadaşlar. Eşeğe bir sonraki bölümde yaparım. Ama bir sonraki bölümde önce arkadaşlar şey yapacağız arkadaşlar. Hmm. Bu ne lan? Ş e, bir tane se şu zombinin sesi ne var ya, ben şimdi. Neredeydi la bu atın yumurtası? Ha şurada. Evet arkadaşlar, sonra bu bölümü, aa, zırhımızı da alalım. Arkadaşlar atı zırh takması çok kolay bir şey aslında da at biraz inatçı olmazsa da abi. İnatçı olursa arkadaşlar dokuz saat beklettiriyor bize. dokuz saat, inanamazsınız. Evet arkadaşlar, oyunun sesini fazla açmıştım, o yüzden kapatıyorum. Şimdi bir tane de kamçı gibi bir şey var ya. Ha, şu. Şunu da aldık önce, tamam arkadaşlar. Şimdi atımızı koyuyoruz arkadaşlar. Sağ tık yaparak, sağ tık. O ne lan? Sağ tık yaparak arkadaşlar bineceğiz. Sağ tık. Ama kalp çıkana kadar yapacağız arkadaşlar. Kalp çıkaracak arkadaşlar bu kat. At. Arkadaşlar bir çıkarmadı gitti ya. Aa çıktı. Şimdi arkadaşlar attı gene ama. Neyse. Arkadaşlar buraya onu, alta da diamond ya da elmas ya da demir zırh koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben diamond tercih ederim. Evet arkadaşlar, sonra bu ata gezmeye gidebiliriz arkadaşlar ama neyse. Bineyim bir kere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, atımız yavaşmış biraz. Atların bazıları yavaş, bazıları hızlı olabiliyor. Burası benim ülkem diyelim arkadaşlar. Bayağı büyük, size küçük yeri gözüküyor. Atıyor arkadaşlar. Shift'e basınca atıyor arkadaşlar bu arada. E'ye basınca açılıyor şeyleri. Hmm, diamond koyma falan yerleri. Onları karıştırmayın lütfen. Arkadaşlar aslında ben bu videoyu en az iki kez çektim. Şundan yaptım. Şundan yaptım. Ama arkadaşlar ses mikrofonu takmayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden boktan oldu. O yüzden aslında sessiz de gönder yollayabilirim ama vazgeçtim arkadaşlar. Sessiz, sessiz kötü olur dedim. Sonra bir sonraki videomda da şundan yapacağım zaten. üç oldu arkadaşlar. Bir tane de şurada var da karanlık olduğu için gözükmüyor arkadaşlar. üç tane yaptım bundan arkadaşlar. Karanlıktan gözükmüyor tabi de. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye arkadaşlar.